Millete parfüm satmak için şöyle cümleler kullanıyorlar. Hani bunlara dikkat edin. İşte bir parfüm ver diyor. Görüyorum, denk geliyor videoda. Kadınlar üstüme atlasın diyor. Abi yani şöyle söyleyeyim. Afrodizyak etkilidir. Yok şu yok kadınları çok etkilemesidir. Bunlar yani satış politikası. Ya bunlara düşmeyelim. Şunun için anlatıyorum. Her kadının, her erkeğin çok hayran kaldığı koku modeli değişir. Onu afrodizyak diye satarlar. Ama hiçbir kimseyi etkilemeyebilir. Bir kişi o kokudan hoşlanırsa koku hoşuna gider. Ama al bunu falan onlar bunlar parfüm satmak için. Hani şöyle anlatayım farkımızı. Başkaları parfüm satmak için 10 takla atıyor, neler söylüyor. Abi bizde paketler yetişmiyor. Yani dediğim gibi yani farklı bir şeye gerek yok. Kaliteli. Bizim yaptığımızı başarırsan böyle doğru olmayan cümleler kullanarak parfüm satmayla uğraşmazsınız. Kalite bizden sorulur. MB parfüm denemediyseniz koku modellerine bakabilirsiniz.